Umudumu kırma. Sen yoksun ya yanımda, ciğerim yanar. Gecelerim harabeye döner, sensizlik diyarında. Yağmurlar damla damla yağar bedenime, üşütme beni gel. Gel sevgilim, açılmaz dağlara yuva yaptırma, yalnızlık rıhtımında bedenimi sevgilim. Kokunu içime doya doya çekmeden, sen de yüreğimi yaralama. Güneş senin varoluşunda yakar bedenimi. Senin yokluğunda, senin yokluğunda üşütme sevdamı sonsuzluk gemisinde. Gözlerim gözlerine hasret. Senden başkasını görmez aşkın bahçesinde.
Nikahına beni
Gülüşündeki gamzelerin ile hayat bulur aşkımın umudu. Sevgin ile ısınır ruhum, dökülür kaleme sevdan. Susmak olmaz çare, ne sana ne bana. Bir kelamın ile doğar güneş, gamzelerin ile ruhumu okşar gülüşündeki sevdan. Yokluğunla sınama beni şu zalim dünyada. Soldurma sevdamızı, içimizde yaşayan papatyaları da. Özleminle, hasretinle yakma bağrımı, sınama beni sensizlikle yarim.
Soran olursa eski bir tanıdık dersin
Sessiz olan şu bedenim dayanamıyor yokluğuna bir gün bile. Karalar bağlatma, umudumu kırma sen de. Sen de beni seviyorsun, ben de seni seviyorum. Aşalım önümüzdeki dağları, kara toprak alana kadar bedenlerimizi soldurmayalım aşkın bağrında. Soldurmayalım aşkın bağrında.
Görmek isterdim.